Arkadaşlar. Şimdi şeye geldik. Açalım aç. İkimiz 3 altın yok.
Çocuklar burayı da
Evet arkadaşlar bas. Bekle. Biraz bekle ya. Yani kutuda birazcık bekle. Evet, dokun yazıyor. Açıyorum. 6. Dur. Sen tıkla. Ben tıklayayım. Tıkladım. Tıkla.
Tıkladım.
İkimiz. Bale.
Olmaz ya, bir efsanevi çıksaydı. Bu kadar boşuna gelmiş değil mi?
Dur, bekle. Dur bekle iki dakika.
Bari bir kutudan çıksaydı arkadaşlar.
Dükkana bakalım.
Yenilenmedi dükkan. 30 taşa 30.
Arkadaşlar biliyorsunuz o şeli bende var. Şu şeli bende var arkadaşlar.
Eskiden arkadaşlar ben Brawl Stars silmekle uğraştım PUBG yüklemek için. Onda